Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Bugün size bambaşka, çok farklı bir yazlık tanıtımı yapacağım. Arkamda gördüğünüz yazlık. Gelin önce sitemizi, çevremizi tanıyalım. Sonra yazlığımızın içine birlikte gezelim. Evet, gördüğünüz gibi sitemizde sadece on iki tane ikiz villa bulunmaktadır. Orta alanda yüzme havuzu var. Çok geniş bir yeşil alana sahip. Gördüğünüz gibi yazlığımızda bu villa. Yeni, sıfır, daha hiç kullanılmamış bir villa. Gelin şimdi içine girelim ve yazlığımızı detaylı tanıyalım. Ön tarafta gördüğünüz gibi bir teras alanımız var. Bahçe alanımız zaten geniş. İki katlı dubleks şeklinde. Gördüğünüz gibi burası ilk giriş alanımız, salon artı mutfak bölümü ve gayet geniş. Elektrikli panjurlarımız var. Ankastre mutfağımız ve ankastre ürünlerimiz mevcut. Ana girişimiz burası. Alt kattaki tuvalet alanımız. Gayet modern bir yapı. Ana girişimiz dediğim gibi burada. Arkada da yine bahçe alanımız var. Otopark alanımız var ki kapılar açılıyor. Ee, aracınızı buraya kadar koyabiliyorsunuz. Evet, şimdi üst kata çıkalım. Mermer seramik döşeme zeminlerimiz. Merdivenlerimiz geniş. Ayaklarında problem olanlar genelde bu soruyu çok soruyor. E, merdivenler dar olduğu zaman çıkması zor oluyor diye. Merdivenlerimiz geniş olduğu için bu konuda hiçbir sorunumuz yok. Rahat. Gördüğünüz gibi bu ikinci kattaki banyo ve tuvalet alanımız. Burası üst kattaki bir odamız.
Sitemiz hemen ana yolun, Davutlar Kuşadası ana yolunun alt tarafında. Denize yürüyerek gidebilirsiniz. Evet, burası ebeveyn odamız, yatak odamız ve burada da yine banyo tuvaletimiz var. Ebeveyn banyosu. Gördüğünüz gibi. Ve bu odaya ait yine balkonumuz mevcut. Balkonumuzdan manzaralar. Kalorifer altyapımız döşenmiş durumda. Doğalgaz geldiği zaman e, doğalgaz bağlantısı yapılabilir. Burada son odamız. Dubleks, iki katlı, üç artı bir şeklinde villamız. Gayet modern, yeni yapılmış bir villa. Evet, salon alanından yine bahçeye çıkışımızı da tekrardan bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi salonumuzdan çıktığımız zaman geniş bir peyzaj alanımız ve havuzumuz hemen bu bölümde. Evet, bugünkü tanıtımımızın da sonuna geldik. Ee, bu güzel villaya sahip olmak istiyorsanız hemen beni arayın. Ee, ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Şimdilik Kuşadası'ndan hoşça kalın.